Herkese yeniden merhaba. Atma Namaste. Hepimiz zaman zaman belki farkında olmadığımız sebeplerden dolayı enerji düşüklüğü yaşıyoruz. Nereden kaynaklandığını bilmeyince de bu durumu çözmemiz zor oluyor. Bu videoda sizlerle enerjimizin düşmesinin nelere bağlı olabileceğini ve bu durumlarda hangi çözümleri uygulayabileceğimizi maddeler halinde paylaşacağım. Enerjimiz düşükse bunun en önemli sebeplerinden biri bedensel ihtiyaçlarımızın karşılanmaması olabilir. İlk olarak beslenme düzenimize bakalım. Bizim için faydalı yiyecekler yiyor muyuz? Öğünlerimiz düzenli mi? Bunlara bakmakta fayda var. Çoğu zaman hazır ve paketli gıdalar tüketiyorsak bunların içinde prana dediğimiz yaşam enerjisi olmadığı için bize enerji vermeyecektir. Üstelik de bu hazır ve paketli gıdaların frekansı sıfıra yakın arkadaşlar. Bunların yerine taze sebze ve meyveler, yüksek protein ve lif içeren bakliyatlar ve tohumlar tüketirsek bedenimize ihtiyacı olan enerjiyi vermiş oluruz. Üstelik hazır ve işlenmiş gıdaların yaratacağı toksik madde birikimini ve verdiği zararları da önlemiş oluruz. Bedenimizin ihtiyaçlarından biri de kaliteli uyku tabii ki. Yeterli sürede ve derin uyuyamıyorsanız belli bir süre sonra tükenmişlik hissetmeniz çok normal. Sinir sistemimiz de bundan etkilendiği için bir süre sonra sinirli ve huzursuz da olmaya başlarsınız. Kaliteli bir uyku için özellikle her gün gece on bir üç arasında uyuyor olmak ve her gün aynı saatlerde yatıp kalkmak önemli. Bunun yanında magnezyum eksikliğiniz varsa da uyumanız zorlaşır. Ben özellikle magnezyum alabilmek için Epsom tuzu kullanıyorum. Tabii siz başka takviyeler de kullanabilirsiniz. Bir de özellikle melatonin salınımını bozan şeylerden kaçınmak gerekiyor. Geç saatlerde kahve, çay tüketimi, sigara, alkol tüketimi, yatmadan hemen önce yemek yemek ve telefon veya bilgisayarda yatmadan önce vakit geçirmek veya çok uzun süreler vakit geçirmek melatonin salınımını engelliyor arkadaşlar. Bedenimizin enerji seviyesini yükseltmek için mutlaka günlük egzersizler de yapmamız gerekiyor. Egzersiz sayesinde hem serotonin, endorfin gibi nörotransmitterlerin salgılanması artıyor ki bunlar tüm vücut fonksiyonlarının düzenlenmesinde rol oynuyor. Hem de egzersiz yaptığımızda çakralarımız da aktive olduğu için kullanılmış enerji atılarak vücudumuza temiz enerji alıyoruz. Enerjinizi yükseltmek için nefes egzersizlerinden de faydalanabilirsiniz. Zaten normalde doğru olan, doğal olan karından nefes almamız. Eğer buna alışkanlık kazanmadıysanız, sürekli üst bölgeden, üst akciğer bölgesinden nefes alıyorsanız mutlaka günlük beş dakika civarı kadar bile olsa karın nefesi egzersizi yapın. Bir süre sonra zaten buna alışacaksınız ve doğal nefesiniz haline gelecek. Doğru nefes almayı sürekli uygularsak hücrelerimize daha çok oksijen alabiliriz. Ve ayrıca daha çok prana çektiğimiz için de enerjimizi artırabiliriz.
Enerjimizin düşük olmasının ikinci sebebi arkadaşlar enerji alanımızın ve çakralarımızın dengesiz olması veya bunlarda bulunan çeşitli tıkanıklıklar olabilir. İster istemez tabii ki her gün kirli enerjilere maruz kalıyoruz. Ve bunlar sadece bedenimizi kirletmiyor, auramızı da kirletiyor. Kalabalık yerlerde, özellikle hastaneler, barlar gibi yerlerde çok fazla kirli enerji var. Bunun yanında özellikle çok yüksek sesler, araba sesleri, korna sesleri gibi auramızda çeşitli yırtıklar, delikler oluşturabiliyor. O yüzden düzenli olarak enerji temizliği yapmazsak maalesef bir süre sonra auramızda büyük delikler oluşabiliyor. Bu yüzden de auramız güçsüzleşiyor ve sürekli enerji kaybı yaşıyoruz. Aynı şekilde psişik kirlilikler çakralarımızda da dengesizlik oluşturuyor. Bazı çakralarımız kirli enerjiyle tıkanabiliyor, bazılarının ise enerjisi tamamen tükenebiliyor ve bundan dolayı yorgun hissedebiliyoruz. Auramızı temiz tutmak için önerebileceğim birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi tuz ile duş almak. Bunun için normal deniz tuzu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ucuz bir deniz tuzu olsun. Bir avuç kadar tuzu az bir suyla krem kıvamına getirip bütün vücuda sürün. iki üç dakika kadar bekleyin. Beklerken de niyet edebilirsiniz. Auramdaki, bedenimdeki tüm negatif enerjiler temizlensin diye. Sonra da normal suyla durulanın. Eğer günlük olarak yaparsanız bu sizi çok ferahlatacaktır. İkincisi ve en önemlisi enerjisel temizlik yapmak. Bunun için de size uygun olan bir enerji şifası yöntemini öğrenin mutlaka. Ben hem çok kolay hem de çok etkili olduğu için pranik şifayı tavsiye ediyorum. Bir de ikiz kalpler meditasyonu yapmak tüm aurayı hem temizler hem de auramızda oluşmuş delikler varsa bunları da kapatır ve enerjimizi muazzam şekilde artırır arkadaşlar. Auramızı temizlemenin yanında negatif psişik kordonlardan korunmamız da önemli. Çünkü bu kordonlar bizden enerji emer. Bunları kesmemiz lazım. Gün içerisinde sürekli insanlarla etkileşim halindeyiz. Yüz yüze veya yan yana olmasak da düşünce yoluyla bile birbirimizin alanlarına enerjisel kordonlar atabiliyoruz. Ve bu kordonlar negatifse sizin enerjinizi emiyor. Peki bunları nasıl keseriz? Çok kolay arkadaşlar. Elinizi mor bir ışıkla kaplandığını düşünün. Birkaç derin nefes alın ve alanımdaki tüm negatif kordonlar kesilsin diyerek üç kere solar plexus bölgenizden kesin. Kes, kes, kes. Özellikle uyumadan önce bu işlemi yaparsanız çok daha rahat uyuduğunuzu göreceksiniz. Enerjimizi düşüren sebeplerden biri de arkadaşlar duygu ve düşüncelerimiz. Hepimizin geçmişten gelen ve zaman içinde kalıplaşmış düşünce şekillerimiz var. Ve çoğu zaman duyguları yaratan da bu kalıplar oluyor. Örneğin üst üste bizi hayal kırıklığına uğratan, inancımızı, güvenimizi sarsan olaylar yaşamışsak bizde artık bu durumun düzelmeyeceğine dair bir inanç kalıbı oluşuyor. Bu yüzden de umutsuzluk, çaresizlik, üzüntü gibi duygular yaratıyoruz. Bu negatif duygu ve düşüncelerin frekansı da çok düşük olduğu için auramızın frekansını da düşürüyor. Hem de auramızda birikerek, çakralarımızda birikerek bütün enerji alanımızın yine tıkanmasına sebep oluyor ve yine yorgunluk hissediyoruz.
İşte bu yüzden zihinsel kalıplarımızı dönüştürmek, zihnimizi yüksek frekanslı düşünceler üretmeye alıştırmak çok önemli. Ne kadar çok olumlu, umutlu düşünceler üretirsek, duygu durumumuz da o kadar pozitif olur ve kendimizi daha canlı hissederiz. Bu noktada tabii ilişkilerimizin de rolü var. Sürekli şikayet eden, yargılayan, olumsuz konuşan insanlara karşı mesafeli durmakta fayda var. Bu tarz insanlara enerji vampirleri diyoruz. Çünkü çakralarımıza kordon atarak bizden enerji çalabiliyorlar. Siz ne kadar kendi merkezinizde nötr ve tepkisiz kalırsanız ve auranız ne kadar güçlü olursa bu tarz insanların size bu şekilde zarar vermesi de zorlaşacaktır. İşte bu yüzden ilişkilerimize de dikkat etmekte fayda var. Enerjimizi yükseltmek için gerekenleri kendi deneyimlerime göre paylaştım. Sizlerin de eğer farklı deneyimleri olduysa, farklı önerileriniz varsa lütfen bizlerle yorumlar kısmında paylaşın. Benden danışmanlık ve seans almak için Instagram hesabımdan yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yılın sizlere sağlık, mutluluk ve ruhsal gelişim getirmesi dileğiyle sevgiyle kalın. Atma Namaste.